Merhabalar arkadaşlar, Full Pro olma serimize hoş geldiniz. Bugün hızlı bir başlangıç yapıp 3 tane Apokalips açabileceğim. Çünkü 3 tane yetebiliyor şu anki scrap sayım. Çok fazla scrap'im yoktu. Şöyle bir Zeus çıkarsak 3 tane. Hocam Allah rızası için bir tane Zeus var ya. Bakın ben size çıkacakları söyleyeyim şimdiden. Bu arada 2-4 açacağım gördüğünüz gibi. Bir cephane çıkacak Sabelli. X2 X3 çıkabilir. Bak Sabelli dedim. <laughs> Aga bana Sabelli'den ya da cephaneden daha farklı bir şeyler ver artık. Ya şeyde kabulüm ya droid tasarımı ver. Saçma bir droid tasarımı ver. Kabulüm. Ama Sabelli verme. İyi iyi her şeyin şey. Anasını ya aç. Bundan da gene <laughs> abi çok saçma, çok saçma. Neyse bundan sonrasını biliyorsunuz işte, BL'ye gideceğim, orada yaratık keseceğim. Invoke varsa invoke öncelik. <sighs> Abi ben biliyorum. Bana var ya sürekli bunlar çıkıyor. Ben önceden kaçlı açmıştım. Çoklu açtığım oldu. Sağdan ya da soldan işte herhangi bir yerden ya da direkt kanaldan oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Kutu açılımı olarak Apokalips ayrımı var, tam hatırlamıyorum da. Çıkmıyor aga. Yani ben sıfır ya, sıfır şans sıfır. Ya şimdi çok açmadım zaten. Şu anda 3 tane açtım. 3 taneden bir şey çıkmasını zaten beklemiyordum da. Hep aynı şeylerin çıkmasını beklemiyordum. Tamam, envanterim boşmuş. Ben direkt BD'ye giderken Skylab'dan da atayım. Şimdi Invoke'u ayarladım. 5000 yakıt aldım şu PT'de. Invoke var şu an herhalde map'te de bulamadık. Bir gezelim buluruz herhalde. Oo, gene ana baba günü püh. Neyse gene impuls keseceğiz. Şöyle bir planım da var, onu da söyleyeyim. Planım yok. Bu lanet impulsları kesmeye devam edeceğiz. Invoke'u çok isterdim. Cidden Invoke'u çok isterdim. X1 ile Atlant mi kessek? Ne diyorsunuz? Çok mu uzun sürer? Çok uzun sürer de. Yani size uzun sürmez. Bana uzun sürer. Ha, bak şu Seed Fest'ler de var. Salak salak uzaktan 20 bin 20 bin. Ya birazcık düşündüm. Acaba ebedi kapıyı mı yapsam vesaire diye. Çünkü bir arkadaşımız bayağı bir mesaj attı diye ebedi kapı ile ilgili. Onu apayrı bir video olarak yapalım. Bugün ben gene klasik buradan devam edeyim. Ardından oradan şey yaparız işte. Hallederiz. Bir de petimi açmayacağım artık. Hem yakıt hem de cephane yiyor. 2000 hasar sağlıyor bize. Çok bir artısı olmadığını fark ettim. Öyle devam edeceğim. Yani şu an 6000 vardı Rinuskumuz. Cephaneyi de çok atmadım. Açıkçası 3500'lük attım. Bir kere 3500'lük attım gemiye. Zaten maksimum kapasitem ambarım o kadar.
3500 bir tane kadar, yani 35.000 cephaneyle bakalım ne kadar kasabileceğiz. Ya birazcık da bu seriyi mesela şey gibi düşünün. 35.000 cephaneyle ne kadar Rhenus kasılır? Tabii X2 sıkıyorum. Seprom 35.000 Seprom gibi. Birazcık deneysel. Fucking cheap man. 15. Püh. 19. 15 Rhenus verip duruyorlar ya. Düşük, az, kötü, berbat. Birkaç kere Invoke'a baktım. Ama düşman var. 2-3 tane düşman var aşağıda. Milleti kesip kesip duruyorlardı. Kaçabildim Allah'a şükür. Ya ben de isterim aşağıdaki Invoke'tu. Bak adını her Invoke muydu? Bakacağım bir daha. Hani Invoke'tu. Invoke kesmek ben de isterim. Ama ne yazık ki şu an map çok dolu. Hafta sonları çok iyi oluyor. Hafta sonlarını iyi değerlendirmek gerekiyor. Map dolu. Herkes, yani çoğu kişi bot. Düşman çok. Şu anda o yüzden ne yazık ki gidemeyeceğiz oraya. Impulse böyle gariban gariban Impulse keseceğiz. Lan bir de sürekli 17, 15, 19 Rhenus katıyorlar. Bugün leş. Bugün durumumuz kötü. Ah Apokalips. Ya benim bu Zeus'u şeyden de yapasım var. Iridium'da da çok fena yapasım var ama yapmayacağım. Yapmayacağım yani, yok. Bak 18 Rhenus verdi. Bu düşman topluluğu değildir iş. 15 Rhenus verdi. <laughs> Şu aşağıda düşman yoksa benim de bütün dünya alem. Bu bir ilk. Bu bir ilk, bir dakika. 24 Rhenus kaldım. Oha. Manyak. Efsane. İşte bu be. Bu da 15 verecek. İzle şimdi. 16 verdi. Püh, tutmadı. Oo, 21 Rhenus aldım ama şu anki rekorum 20 kaçtan 4 müydü? 24 mü aldıydık? Unuttum şu an. 20. 15 verdi ya. 20 gene iyi bak. Az önce bir karmaşanın içine girdim. EMP'ler, roketler, her şey havada uçuyordu. Ama kaçtım. Ya abi kaçarız ya. Şu canımla şimdi o heriflerden biri buraya random gelse, random havaya ateş etse ölürüm. Hatta bak biri geliyor herhalde ya da Street Fest o. Tamam, Street Fest. 13. 25. 13 yok bile. Neyi 13? Kafa gitti artık. Ah! 100 uranyum topla görev vardı herhalde bende günlük görevlerden. Bir tanesini aldım, 80 oldu. Şimdi bir tane daha alacağım. Ama unuttum ya onu. Aa, bitti görev direkt. Bir nuri aldık. Nice.
Düşmanlar var. Ya bugünkü bölümümüz birazcık şey oldu. Bu Ebedi Kapı için malzeme topladık diyebiliriz. Zaten Ebedi Kapı parçam vardı. Ne yoktur? Ha, Rinuskum aslında vardı ama 6000'in üstüne çıkardım. 6000 7000 olsa 7000 yapalım bugün ya. Bugün 7000 olur. Ha, savaşıyorlar. İyi, ben de kaçayım bu arada. Şurada Steadfast var bir tane geri zekalı. Can yenilettirmiyor. Uzaktan vuruyor. Beni patlatacak geri zekalı yaratık ya. Aha, 20 Rinus easy. Aşağıya geldim bu sefer de. Aşağısı iyi. Şu an. İki tane falan kestim. Şu ikiyi de keseceğim. Öyle ilerliyoruz, takılıyoruz kafamıza göre. Ya bugünkü hedefim yüksek bir hedef değil. 1000 tarzı bir şeydi. Eğer ebedi kapıya girersem ebedi kapıya 500 vereceğiz. 6500 kalacak. Ardından ebedi kapıdan bilmiyorum ne kadar kasacağımızı ya da kasabilecek miyiz, ilerleyebilecek miyiz, şans sabahlı da biraz olabilir. Tamam, bilmediğim için. Girdim birkaç kere, ben yanlışlıkla patladım. Yani cidden yanlışlıkla patladım ama. Canım var sanıp yaratığın üstüne gittim. Canlı yayındaydık. Yayına okurken <laughs> yaratığın üstüne gittim ve bir talihsiz bir durum yaşadık orada. Umarım bir daha girdiğimizde öyle bir durum olmaz. Bakalım ya. İlerleriz herhalde. Yani en çok nereye ilerledik bakabiliyor muyuz? En yüksek 36 yapmışım. Destek vesaire alınıyor. Bunlar çok güzel oluyor. Yani gireriz ya. Gireriz, hatta ilerleriz de bence. 50'lere falan geliriz. 50'yi de geçeriz hatta. Ne ne ne. 130 ne lan? Niye ara bitti oğlum 35.000 ateş? Doğru ama biter. Kaça düştü hasar? 50.000'e mi düştü? <laughs> Evet, X1 ile ve burguyla ve S-Prom'suz. Bunu da kesiyorum. Ardından ufak ufak videomuza veda edelim. Umarım 1000 olmuştur. İnşallah 1000 olmuştur. Çünkü hedefim 1000'di. Yani çok yüksek bir hedefim yoktu bugün için. Ve bu hafta içinde oynayacağımı söylemiştim. Hafta içinde biner biner kassam bile hafta sonu ben bir 2000'e kasacağımı düşünüyorum. Hatta daha fazlasını kasacağımı düşünüyorum. Çünkü önceki video muydu? Ondan önceki video muydu? Tam hatırlamıyorum. Invoke keserek bayağı bir kasmıştık. Hatta X1 ve kalple sıkıyorduk yani, öyle diyeyim size. Gayet de güzel kasıldıydı.
Umarım bu hafta sonunda öyle bir olay olur. Boş olur map'ler diye düşünüyorum. Ya aslında hafta sonu daha dolu olması gerekiyor gibi geliyor ama nedense tam tersi oluyor. Hafta içi insanlar çalışıyor herhalde. O yüzden bota bırakıp gidiyorlar ki çok normal. Hafta sonunda aslında başka oyunlar mı oynuyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım. Hafta sonu yani asıl oynarsın, kendin oynarsın. Garip. Ben niye buna daldım bilmiyorum. Konuşurken bir şeyler yapabiliyorum. Yani. Evet, bir 10 dakika sonra bu yaratığı da kestik ve 22 aldık. <sighs> Ve şimdi geldik ne kadar Rinusk kastığımızı görmeye. 7000 olmuş. 6000'imiz vardı. 7000'e çıkmışız. 1000. 1000 gayet güzel. Yani basit şeylerdi bugün yaptığımız şeyler. 10 dakikalık bir video oldu. Kısa bir video ama 1000 kastık. 10 dakikada 1000. Yani dakikada 1000. Şey 100. Tabii bir video dakikasına göre. Yoksa ben şu an bir yarım saat olmuş herhalde. Yarım saat falan oynadım. Diyorum ve bugünlük artık bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.